Gel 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 gel. Ahmet abi gel. Eyvah.
Burada dayandı Ömer.
Dayandı. Araba gitti.
Suyu var ya nasıl çuvalda. Bize geçen sene şu bahçe su dere kaçmıştı.
Böyle gel, böyle gel. Gitme bak, arabalar çok götürür.
Çok acayip bir yağmur yağdı. Bütün kanal taştı. Şu bizim gördüğümüz elimizdeki kablamalar var ya. Hepsi suda dört beş tane vardı. Bir tanesi yakaladım. Üç dört tanesi gitti. Biz onları yakalamadık. Çünkü şu, şu acayip su var. İşte bunlar şeyden geldi, kanaldan geldiler. Bir tane yakaladım benim elimde, ben bunu severim.
Çavuş. Dükkanın içine girmesin.
Kapalı ya, bir duvar mı?
Arkasında ya, kablolardan gitmesin. Çavuş.